Merhaba arkadaşlar, Eğlenceli Sincaplar TV hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte top model hediyemi açacağım.
Merhaba çocuklar, merhaba arkadaşlar. Eğlenceli Sincaplar TV kanalımıza hoş geldiniz. Evet, İlayda yaklaşık 2-2,5 aydır evde kaldı. Sizler gibi onu tebrik ediyorum.
Peki birkaç kere dışarı çıkmıştım. O da dışarı çıkma günlerinde.
Dışarı çıkma günlerinde, evet. İlayda'yı ve sizleri tebrik ediyorum. Evde kaldınız. Evde kaldı. İlayda da sabretti.
Sabır ettik.
En sonunda bu kötü musibetten Allah'ın izniyle ve bizlerin azmiyle kurtulduk. Şimdi
Kurtulacağız yani. Az kaldı. Minik şey.
evet, az kaldı minicik şöyle. İlayda'ya da <clears throat> bu üstün azminden dolayı çok istediği bir top model kalem kutusunu almış bulunmaktayım.
Kalem. Evet arkadaşlar, dikkat açayım, ben sabırsızlandım ya.
Evet, İlayda'nın şöyle göstereyim top model kalemliği.
Baba size bana 5 fotoğraf verdi. Biri ışıklıydı, birisi
3 tanesi de Cindy Barbie şeklindeydi, böyle pembe. Ama ben hangisini aldım? İlayda aslında soru işareti.
soru işareti.
İlayda aslında birazcık biliyor hangisini aldığımı.
Evet, gördüm.
Evet, gördü. Ama bakalım İlayda şimdi, evet, İlayda da beğenecek mi?
Mavisi.
Ve sizler de beğenecek misiniz? Çok merak ediyorum. Top model. Evet, top model. Evet, top model.
<laughs>
Ama 5 tane top modelin içinde en güzeli ve nereden aldığımı söyleyeyim. Kırmızı Kedi'den aldım. Kırmızı Kedi diye çok büyük bir kitapçı var.
Normal.
Ve şu an İlayda top model kalemliğini açıyor. Bakalım, hadi bakalım.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun İlayda'cığım.
Bunu da açayım.
Evet.
Yapıştırmaya çalışıyordum ama.
Açtıktan sonra İlayda'cığım tek tek nokta nokta her şeyini tanıt bakalım arkadaşlarına.
Tamam. Şimdi bantlarını çıkaracağım arkadaşlar. Tamam. Ve açtık.
İlayda biliyor az çok zaten hangisini aldığımı.
Ay, çok güzelmiş. Yerim ben seni.
Evet.
Yüzünü görmedin, sürpriz. Çok güzel.
Neyini?
Dori dori yüzünü. Dori di.
He. Bir kedicik var.
Dori.
Evet.
Köpek değil mi?
Evet, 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 evet. Kedicik, köpekçik pardon.
Arkadaşlar ben bu köpekten istiyorum.
Evet, İlayda köpekçikten de istiyormuş.
Gerçek köpek. <laughs> Ne güzel olur.
<laughs> Evet.
Ay. Gerçi benim köpeklere ve tüylü hayvana alerjim var arkadaşlar.
Evet.
Köpek geldi. Gerçek köpek. Hırs.
Evet. İlayda'cığım köpek oradan çıktı mı yoksa?
Aa!
Evet.
Aa!
Çok benziyor.
Aa!
<laughs> Evet. Evet İlayda'cığım şimdi tek tek tanıt bakalım.
Arkadaşlar ben bunu çıkaramayacağım.
Evet, o kalsın.
Güzel.
O da çok güzel.
Bakın arkadaşlar bu. Şimdi buna iyice dikkatli bakın. Ve size bir şey göstereceğim. İyice dikkatli baktınız değil mi? Bakın.
Evet.
<laughs> Aynısı. Evet. Burada bir köpekçiğimiz var. Burada Naca yazıyor. Burada tatlı bir kızımız var.
Evet.
Burada sonra top model kızı bu.
Cindy bebek gibi.
Burada top model yazıyor.
Top model.
Bu iki kat, üç katlı. Diğer fermuarı burada.
Hı hı.
Altta. Değişik. Evet. Sonra burada üçgen üçgen şeyler var. Süsler var. Burada kalp içinde bir baloncuk var. Sonra gözleri de mavi. Şimdi açalım. İlk katmanımız. İlk katmanımız bu şekilde. Şimdi bunları size çıkarıp mı göstereyim hepsini?
Yok. Paket paket yani o şekilde göster. Tek tek değil. Şu şekilde aç yukarıdan.
Şöyle.
Evet. Tek tek onlarla uğraşma istersen.
Çıkarayım olsun. Bakın arkadaşlar şöyle bir silgi var.
Silgi mi o? Nasıl bir şey ya bakayım.
Silgi.
Aa, ne kadar güzelmiş.
Çilek kokuyor.
Almiş mi geldi?
Hey! Arkadaşlar bu arada Almira Sincap'la da Almira Sincap güzel bir video çekecek arkadaşlar.
Almira geldi. Evet.
Ana kucağı videosu.
Evet, ana kucağı videosunu çekeceğiz Almira Sincap'la.
Aa, takamadım bir dakika. Şunu takayım.
Hayırdır anne Sincap?
Sonra burada.
Uyuyordu Almira.
Almira uyuyor musun? Oy, yerim ben seni.
Sonra arkadaşlar burada bir yapıştırıcımız var. Mini yapıştırıcı. Sonra burada kalem tıraşımız var. Burada makasımız var.
Hı hı.
Kat kat kıt kıt kıt. Bakın böyle.
Evet. O laylon çıktı mı aynanın İlayda?
Mesela şöyle kesiyor.
Sen mi çıkardın?
Naylon.
Hı hı.
Evet, bu kendi vardı zaten. Ben çıkardım. Evet arkadaşlar
Evet, göstersen orayı, tanıt tanıt.
sonra burada bir kalın kalemimiz var. Bir de ince kalemimiz var. Burada bir kitap ayracı var. Şöyle açıyorum ben bu kitap ayracını arkadaşlar.
Hı hı.
Sonra ben bu kitabı okuyordum ve şöyle koymuştum. Şimdi bir ayracım oldu. Bunu böyle koyabilirim. Kalem şeklinde.
Soranlara sormayanlara İlayda'nın ayracı yok muydu bu saate kadar diyenlere ayracı kadar
Vardı vardı da.
yani ayraç yok bizde.
Evet. Böyle.
Evet.
Kitabımızı da koyalım.
Sonra bunu takalım.
Sonra
<laughs> Burada diğerlerini göstermişim.
tamam.
Burada bir 15 bakayım.
Kalsın Almira'mız.
Evet.
Evet.
15 santimlik bir cetvel var.
Almira kalsın. Evet.
Şimdi diğer katmanımıza geçelim. Onunla bakacağım.
Bir dakika. Bir dakika orada bekleyelim. Burada bir misafirimiz var bu arada.
Bu arada
Bir dakika. Bu arada bir misafirimiz geldi buraya. İnanmıyorum.
Aa, makası koymayı unuttum içine.
Evet. Almira Sincap sen mi geldin?
Susadım.
Almira. Kızım. Ne yapıyorsun sen? Almira. Ne yapıyorsun sen babacığım? Ne yapıyorsun sen? Sen ablanın odasına mı geldin? Ablasının odasına mı gelmiş? Almira mı gelmiş? Oy yerim ben seni Sincap. Almira. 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 Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? O top yenir mi kızım? O top yenir mi babacığım?
Hangi top yiyor be?
Bir... He?
Hangi top? Aa, benim şey top.
Sana aldığımız topu ye. Gel, gel İlayda'cığım.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katmanımızı açıyoruz. İkinci katmanımız fermuarı alttaydı.
Bu arada arkadaşlar söyleyeyim, gerçekten var çok güzel bir kalemlik.
Boya kalemleri şey. Arkadaşlar tabii bu kalem kutu biraz büyük olduğu için ve güzel olduğu için Almira Sincap da kullanacak benden sonra.
Evet.
Burada böyle müthiş renk boyalarımız var. Müthiş renk.
Evet. Gerçekten.
Canım çekti.
Bir şey söyleyeyim. Çok kalem aldım. Faber-Castell, Pirit, ondan bundan şuradan, ama bu yurt dışı Avrupa'dan geldiği için bir tane çıkarsana İlayda'cığım.
Ben ilk şunu çıkarmıştım ama en sevdiğim rengi çıkarsın.
Gerçekten gerçekten var ya
Pembeye.
yok arkadaşlar ya. Müthiş müthiş.
Müthiş.
İlayda'cığım müthiş.
Müthiş.
Mutuş mutuş.
<laughs>
Mutuş. Değil mi Almira?
Üçüncü kat yani son kat.
Önce kalemliğimizi tanıtalım. Ana şeyimiz, videomuz ne?
Kalemlik.
Evet. Top model. Top model kalemlik.
Üçüncü şöyle. Almira sen de var. Sen de kullanacaksın. Bir bak bakayım güzel mi kötü mü söyle.
Evet.
Burada da çok güzel boya kutuları.
Keçeli kalemler gerçekten...
Bu görünüşü gibi.
O, inanmıyorum. Şu diğer keçeli kalemlere bakar mısın İlayda, ne kadar güzel.
Şu mu?
Evet. Aç aç aç.
Arkadaşlar bu görünüşü gibi bir renk değil aslında.
Şöyle komple aç.
Şöyle.
Hayır, komple aç.
Nasıl?
İki.
Komple. Böyle.
Öyle aç bir görsün arkadaşların ya. Bir tanıt bakalım güzelce.
Şöyle bakın. Bu pembe böyle boyuyor.
Evet.
Misafir geldi arkadaşlar. Almira Sincap geldi. Ne haber Almira? Oy. Sincap. Ne yapıyorsun sen? Video mu çıktın sen? Ablasının videosuna çıkmış bu kızı. Ben yerim bu kızı. Yerim ben bu kızı. Yerim ben bu kızı. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bu fermuarımız böyle. Şimdi tanıtacağım. Tamamen tanıtacağım.
Tamamen tanıt. Kabını tanıt. Ne bileyim dışını. Biraz daha ben kamerayı yaklaştırayım.
Şimdi şöyle tutabilir miyim?
Gerçekten çok güzel. Ben çok bayıldım buna. O senin nasıl tutarsan da istersen yere at. Hiç fark etmiyor. Senin malın o.
Almira'nın malı.
Evet. Bu arada Almira'ya da kalacak. O da var.
Arkadaşlar şimdi diğerlerini tanıtacağım. Burada güzel bir etiket var. Atılmaya kıyılamaz bu. Öyle güzel ki pasta pasta. <laughs> Ay. Şimdi burada bir fermuarımız var. Böyle bir fermuar var. Buradaki şeyle aynı. Bunu uçacağım arkadaşlar. Bu da
Evet. Anlat sen.
<laughs>
Anlat babacığım. Anlat anlat.
Ama çeker ben elimi göremiyorum.
Oh.
Olmazsa dikkati bozuluyor.
Yok görüyorsun. Neyin dikkat? Anlat anlat.
Dikkati bozuluyor.
Kuşlar mı geldi? Arılar mı geldi?
Dikkati bozuluyor.
<laughs> Neyin dikkati bozuluyor?
Benim.
Aha. İlayda'nın çocuklar Chico'dan aldığımız ve en çok sevdiği bu bal arısıydı. Onu söyleyeyim.
Bu.
Şu an Almira Sincap'ın oldu bu. Değil mi babacığım? Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar son bunun fermuarı böyle.
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. İlayda'nın hiçbir oyuncağını atmadık. Hepsi şu an Almira'nın oldu. Değil mi? Evet, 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 evet.
Bir ses çıkarayım mı size?
Evet.
Nasıldı ki ya? Unuttum, neyse.
Evet. Çok seviyordu İlayda onları.
Al.
Evet, anlat bakalım. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın, like koymayı unutmayın. Özellikle buna abone alın ya da bundan alın arkadaşlar. Kumbaranızda bak, bu benim param da haberiniz olsun.
Evet. Hepinizi kocaman öpüyoruz arkadaşlar.
Biriktirin ve alın lütfen. Çok güzel.
Evet. Hepinizi öptük kocaman. Kendinize çok iyi bakın. Top modeli bir daha gösterelim. Şöyle hafif hafif çevir böyle. Yavaş yavaş çevir.
Şöyle. Burada üçgenler var. Rengarenk. Çok güzel.
Evet, şöyle ben bir zoomlayayım.
<laughs>
Evet. Göster hafif. Yavaş yavaş çevirerek göster bakayım babacığım. Evet. Çevir. Harika.
Burada top model.
Çevirelim biraz daha.